Merhaba arkadaşlar. Ee, diğer videolarımdan beni tanıyorsunuz. Şirketim One More adına ismim Cevat Güneş bu arada.
Atıyorum yirmi beş
Ee, yaklaşık e, yarım saat önce Ercan arkadaşımızın yanına geldiğimde ayağımda bir problem vardı.
ben yirmi beş size vereceğim,
Söylediğim gibi o problemi kimseye söylemeden yarım bant ayağına taktım.
yirmi beş istiyorsanız paylaşın. Ben yirmi beşi istiyorsa elli kişiyle paylaşırım.
Şu an gördüğünüz gibi gösterir misin Ercan ayağını?
O şekilde.
Tekme atmaya başladı.
Ee, benim anladığım şöyle yansımış.
Nasıl ayağın?
İyi.
Değil mi?
Bana var, Sevgi'ye var, Mehmet'e var, Ahmet'e var, Mehmet'e var.
Çok güzel. Evet. Şimdi elini elini açamıyordu.
Gayet iyi.
Bantı zorla şöyle sokarak elini içeriye koydum.
Ee, işte o, o
Ee, şimdi eli pamuk gibi gördüğünüz gibi ve açılmaya müsait.
normal
Yavaş yavaş eli açılacak inşallah. Açıldı da biraz.
sadece ben olarak, ben olarak
Ee, omzunu omzundan e, kolunu hiçbir şekilde oynatamıyordu kendisi. Konuşma problemi vardı. Konuşmaya da başladı. Konuşması düzeldi. Seni dinleyelim bir, bir, biraz da şey Ercan.
Ee, şimdi gayet
sevgi ve o bu filan muhabbet çalışan yok bizim.
Güzel.
Şu an
güzel.
One More'a, One More'a inandın.
sevgiyi de zaten
Evet.
Ee, gelişmeleri kendin gördün.
bu an çalışan
Şu an kendini yarım saat oldu. Nasıl hissediyorsun?
bu ofis para kazanıyorsa
Süper.
Süper değil mi?
Evet.
çalışan yok.
Şöyle bir One More ailesine selam gönderelim.
Çalışan yok.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomuzun devamında beraberiz. E, yaklaşık geleli buraya beş dakika oldu. E, yavaş yavaş gördüğünüz gibi eline şu an kan gelmeye başladı. Kendisi de ifade ediyor. Öyle değil mi? Elinin elinde bir rahatlık olduğunu, eskisi gibi olmadığını.
Evet.
Şu an beşinci dakikadayız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.